Günaydın.
Günaydın ama geç kaldınız.
Haklısınız. Ben de hatamı güzel bir kahvaltıyla affettiririm diye düşünmüştüm.
Daha yeni yürümeye başladık efendim. Hele biraz ter atalım, bakarız artık.
Size yetişmem için kondisyon yapmam gerekecek sanırım.
Bana yetişmek, yakalamak kolay değildir Cihan Beyciğim. Bu saatte evimde ne işiniz var, delirdiniz mi siz?
Durun hanımefendi. Beni Mehmet Bey çağırdı.
Öyle mi, pardon, benim haberim yoktu.
Hoş geldiniz Cihan Bey.
Hoş bulduk.
Buyurun biraz konuşalım.
Ama sen hep mızıkçılık yapıyorsun ha.
Hayır, asıl sen yapıyorsun.
Mehmetcan'a soralım. Bakalım o kimden yana.
Siz ikiniz de erkeksiniz. Hep birbirlerinizi tutuyorsunuz ama.
Fıstık. Bak Mehmetcan tam yerine takmış, gördün mü? Aa Gümüş. Hadi sen de gel Lego yapalım ha.
Size iyi eğlenceler.
Alalım şöyle. Tak bakayım, tak bakayım. Ne? Buraya takacaksın. Bak buraya, buraya. Tak bakayım.
Cihan Bey, yalnız rica ederim bu konuştuklarımız aramızda kalsın.
Tabii, hiç kuşkunuz olmasın. Ee, Mehmet Bey, e, anneniz benden bir şey istemişti.
Ee, Cihan Bey, annem odasındadır. Kusura bakmayın, oğlum ağlıyor da.
Ben yabancı değilim, lütfen.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
İyi akşamlar anne.
İyi akşamlar çocuğum. Bir arkadaşıma yemeğe gidiyorum Gümüş ben. Çok geç kalmam, Mehmet'e de iletir misin?
Tabii tabii iletirim.
E, Gümüş, senden bir şey daha rica edeceğim.
Tabii buyurun.
Pınar'ın canı çok sıkkın. Bütün gün odasından çıkmadı, bir şey yemedi. Çok sıkıştırdım ama bana derdinin ne olduğunu söylemedi. Sen ilgilenir misin?
Tabii tabii siz merak etmeyin. İyi eğlenceler size. Arkadaşınıza selam söyleyin.
Ee, bizim Nezahat Hanım zaten. Bir şey yapmayacağız. Biraz sohbet edip yemek yiyeceğiz işte.
İyi akşamlar.
Ah.
Ay geldin mi güzel gözlü?
Geldim geldim. Mehmetcan nasıl?
Turp gibi maşallah. Babasıyla oyun oynuyorlar.
Ben bakayım ona, geliyorum, tamam mı? Görüşürüz canım.
Hadi tatlım. Canım benim.
Hediyemi takmışsınız. Çok zarifsiniz. Çok yakışmış. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yemeklerimizi söyleyelim mi?
Olur tabii ki. Kesin evde bir şeyler olmuştur yine. Ay, nerede bu? Ah, neyse kapanmadan buldum.
Kimmiş hanımefendi?
Kocam. Ahmet.